Toros Üniversitesi ve Toros Devlet Hastanesi işbirliği ile yayın hayatına devam eden Toroslardan Gelen Sağlık programımızın 4. bölümündeyiz sevgili izleyicilerimiz. Topluma sağlık okuryazarlığı kazandırmak ve halk sağlığına hizmet etmek amacıyla sürdürdüğümüz programlarımızın bugün çok özel, çok önemli bir konuğu var. Toros Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı, Nöroloji Uzmanı Doktor Serhan Karakılıç konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Doktorumuz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Ruhsar Hanım. Sağ olun.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Biraz kendinizden bahsederseniz çok mutlu oluruz.
Ben Serhan Karakılıç. 1987 Ceyhan doğumluyum.
Evet.
İlk okulu annem babam öğretmen olduğu için biraz karışık. İşte bir taraf Sivas'ta, bir taraf Kırıkhan'da. Ortaokulu Ceyhan'da okuyabildim. Liseyi Maraş Fen Lisesi mezunuyum. Üniversiteyi Mersin Üniversitesi 2004 girişliyim. 2010 yılında mezun oldum. 2011'de nöroloji asistanlığına başlayıp 2015 yılında mezun olduktan beridir Toros Devlet Hastanesi'ndeyim. 2020 yılı Aralık ayından beri de başhekim yardımcılığı görevi yapmaktayım.
Evet. Benimle beraber Doktor Serhan Bey de idarecilik görevinin yanında bugün çok önemli bir görevi de üstlendi ve bize dünyada 3. sıklıkta görülen, değil mi, Serebrovasküler hasar ve inme konusunda sorularımızı cevaplandıracak yayınımızın konuğu olacak.
Evet.
Evet, nedir serebrovasküler hasar ve inme? Biraz açabilir miyiz?
Şimdi inme bir beyin damar hastalığıdır. İnme beyin damarlarının tıkanıklığı veya kanama, yani yırtılması sonucunda oluşan kanama görülür. İnme daha çok iskemik inme dediğimiz, yani damar tıkanıklığına bağlı %85 oranında damar tıkanıklığı oranı görülür ama %15 oranında da beyin kanamaları şeklinde görülür. İnmenin dünyada en büyük halk sağlığı sorunlarından bir tanesi oluşturmaktadır. İnmenin Ölüm nedenleri arasında baktığımız zaman da dediğiniz gibi en sık 3. ölüm nedenidir dünyada.
Evet. Serebrovasküler hasar, hani halkımızın anlayacağı bir dilde açarsak serebro beyin, vasküler de damar yapısından kaynaklanan bir problem değil mi?
Evet. Aynen. Aynen. Evet.
Peki bu ilk sırada dünyada en sık görülen hastalıkların başında kalp hastalıkları, sonrasında işte kanser hastalıkları geliyor ve üçüncü sırada serebrovasküler hastalıklar geliyor.
Evet. Kanser.
Yüzde olarak biraz önce bir rakam verdiniz ama yüzde kaç oranında görülüyor? Ne sıklıkla görülüyor yüzde olarak?
İnmenin, yani yeni inme dediğimiz zaman binde bir kişide Türkiye için konuşursak yıllık insidansı, yani yeni vaka görülme oranı.
Evet. Oranı?
Bu da ortalama 1.8 milyon Mersin'de düşünecek olursak yılda 1800 gibi yeni vaka. Ortalamada Mersin için konuşacak olursak 6-7 yeni vaka. Günlük Mersin'in tamamında 6-7 tane vaka olması beklenmekte.
Evet.
Dünyada da her bir dakikada bir inme vakası görüldüğü bilinmektedir.
Bu tespit edilen tabii teşhis konulan, bir de teşhis konulmayan değil mi?
Evet. Evet. Tabii.
Tam da bu noktada inmenin klinik belirtileri, bulguları nelerdir? Hasta kliniği hangi klinikle karşımıza gelir?
İnmenin en sık hani hasta açısından belirtisi tabii ki kol ve bacaklarda veya işte güç kaybı, tek kolda olabilir, tek uzuvda olabilir. Güç kaybıyla görülür. Uyuşma çok önemli bir belirtidir. Bunun haricinde konuşma bozukluklarını çok sık görüyoruz. Peltek konuşma, konuşma sırasında anlaşılmayacak derecede konuşma, yani konuşmanın anlaşılamayacak boyutta olması. Bunu bazen hasta fark eder, bazen fark etmez bile hasta. Konuşamadığının farkında değildir. Onun haricinde görme bozuklukları, tek gözde görme kayıpları veya bizim bir temporal ya da bir nazal dediğimiz görme kayıpları inmede görülebiliyor. Onun haricinde çift görme, evet çift görme olabilir.
Çift görme olur mu? Hı hı.
Onun haricinde anlama bozuklukları, bilinç bulanıklıkları olabiliyor inme hastalıklarında. Özellikle büyük damar hastalıklarında bilinç bulanıklıkları olur. Bazen inmede karşı uzvun tıkanıklığına bağlı, yani beyin damar tıkanıklığına bağlı karşı uzvun güçsüzlüğünü hasta inkar eder. Farkında değildir ve o uzvun çalıştığını söyler. İhmal olabilir. O tarafı ihmal edip hareketlerine devam edebilir. Bunun haricinde yutma bozuklukları inmede çok önemli belirtidir. Yine dengesizlik, baş dönmeleri olabiliyor ve hafıza kaybı da çok sık olmasa da gördüğümüz belirtiler arasında.
Evet. Ofistesiniz ya da evdesiniz, evde bir yaşlınız var ya da otobüste gidiyorsunuz ya da sokaktasınız.
Evet.
Birden kişi boş boş bakmaya başladı.
Evet.
Elinin birini fark etmeden bir boşluğa bırakmış değil mi? Elini kaldıramıyor.
Evet.
Konuşmaya çalışıyorsunuz, dili pelteleşmiş, sizinle konuşma güçlüğü yaşıyor, göremediğini ifade ediyor, görme sorunu olmadığı halde ya da sizi çift gördüğünü söylüyor, değil mi?
Evet.
Bir bilinç bulanıklığı var, sorduğunuz sorulara yeterince cevap veremiyor, bir felç hali gibi bir durum söz konusu.
Evet.
O zaman anlıyorsunuz ki bu kişinin beyin damarlarında bir hasar meydana gelmiş olabilir ve hastada inme olabilir. İlk yapması gereken ne olur böyle birisiyle karşılaşan?
Şimdi böyle bir durumda
Vatandaş karşılaştı, ne yapması gerekiyor?
yani aslında hastaneye gelmek gerekiyor.
Evet.
Yani hastane dışında özellikle hastayı soğuk suya, özellikle bunu hastalarımız çok sık yapıyor. Soğuk suyun altına soktuk, öyle getirdik.
Kafasına soğuk suyu döküyor, kolonya koklatıyor.
Evet. Kesinlikle yapılmaması gerekir.
Evet.
Ve bence çok büyük bir hata da hastaya özellikle bir kan sulandırıcı vermek çok büyük bir hata olur. Çünkü biz nörolog olarak bir hastaya baktığımız zaman onun muayenesiyle bu bir kanamaya bağlı bir beyin damar hastalığı mı yoksa bir tıkanıklığa bağlı mı beyin damar hastalığı biz bile bilemeyiz. Biz görüntüleme, yani bir beyin tomografisi çekmeden bunun ayrımını yapmamız imkansız.
Evet.
O yüzden kan sulandırıcı verirseniz siz hastaya daha kötü sonuçlara neden olabilir.
Evet.
Muhakkak bir görüntüleme yapılana kadar, bir doktora başvurulup gereken tedavi uygulanana kadar hiçbir şey yapmamak gerekir.
Evet, hastayı çok da hareket ettirmemek gerekiyor.
Hatta kesinlikle tansiyonunu bile düşürmemek gerekir hastanın.
Düz yatırsınlar. Değil mi?
Çünkü tansiyon, o sırada çıkan bir tansiyon aslında eğer beyin damar tıkanıklıysa beyne daha güçlü kan getirmek için daha koruyucu bir mekanizma devreye giriyor.
Çok önemli. Mekanizma işliyor aslında orada.
Evet, aynen. Vücudun kendini savunması, beynin kendi savunma mekanizması.
Savunma mekanizması.
Evet, aynen öyle.
Evet. Peki nedenlerini sıralayacak olursak neleri sayabiliriz öncelikle?
Yani hipertansiyon en önemli risk faktörlerinden bir tanesidir. Şimdi aslında şöyle başlamak lazım. İnmenin önlenebilir nedenleri ve önlenemeyen nedenleri vardır. Önlenebilir derken şunu kastediyoruz. Hipertansiyonu önleyemezsiniz ama düzenleyebilirsiniz. Bunun haricinde sigara kullanımı inmenin en engellenebilir ve en başta yapılması gereken ve kesinlikle tabii tavsiye etmiyoruz nedenlerinden bir tanesi. Diyabet hastalığını tabii ki engelleyemezsiniz ama kontrolsüz diyabet bu konuda çok ciddi başımızı ağrıtan nedenlerden bir tanesi. Onun haricinde yüksek kolesterol seviyesi, yani kolesterolü bazı görüyoruz, bazı insanlar kolesterole karşı düşürmeyle alakalı sıkıntılar yaşatıyor ama kolesterol çok ciddi bir risk faktörü. Yani bunların tamamı bilimsel çalışmalarla ispatlanmış. Yani kolesterol yüksek tutulan hastalar, düşük tutulan hastalara bakılıyor ve ne kadar düşük tutarsanız, ne kadar düşük seviyede kalırsa inmenin o kadar düşük olduğu çalışmalarda ispatlanıyor.
Evet.
Yani çalışmalarda ispatlanan bir şey de biz kesinlikle tavsiye ederiz. Yani hani kolesterol seviyesi ne kadar düşük olursa o kadar da engellediğini görmekteyiz. Onun haricinde obezite çok ciddi bir risk faktörü. Hem diyabeti de tansiyon tetiklemesiyle beraber obezite aynı zamanda tabii sedanter yaşamla beraber sıkıntı yaşatıyor bize.
Aşırı alkol kullanımı yine inmenin önemli bir sebebidir. Uyuşturucu maddeler bu konuda çok ciddi bir risk faktörü oluşturuyor. Boyun damarları darlıkları, ateroskleroz ki bu da zaten tansiyon, kolesterolün bir neticesinde ortaya çıkan sebeplerdendir. Kalp hastalıkları, kalp ritim bozuklukları, kalp kapak hastalıkları inmenin en önemli sebeplerinden bir tanesi.
Nedenleri arasında.
Yani özellikle kalp nedenleri inmenin aslına bakarsak kardiyovasküler hastalıklar inmenin en sık sebebi oluyor.
En sık görülen sebepleri arasında.
Evet.
Peki tedavisinde neler yapılıyor? Neler yapıyorsunuz?
İnmenin tedavisi deyince aslında biz şuradan başlamamız gerekiyor. İnme beyin damar tıkanıklığından, tabii biz iskemik inmeden yani damar tıkanıklığından bahsedecek olursak, inmenin tedavisinde dünyada FDA onayı almış bir tek ilaç var. Alteplaz. Alteplaz dediğimiz ilaç, şöyle anlatmak gerekirse beyinde damar tıkandığı zaman beyin damar tıkanıklığında bir penumbra denilen bizim korumamız gereken beyin alanı var.
Evet, biraz önce de şekil ekrana verildi galiba.
Damar, evet, evet.
Bir önceki şekle dönebilir miyiz? Evet.
Penumbra dediğimiz alan, açıklamak gerekirse bir beyinde damar tıkanıklığı zaman şöyle bir benzetme yapılmakta. Bir bomba patlıyor. Bomba patladığı zaman, kötü bir örnek ama maalesef bunu vermek lazım. En yakın yerdeki insanlar ölüyor. Şimdi bu inmenin merkezi oluyor. O bölge zaten 5 dakika içerisinde kan gitmediği için ölü alan olacak. Onun haricinde etrafında ağır yaralı dediğimiz, bizim kurtarmakta zorlanacağımız veya iyileşse dahi ağır sekeller, ağır belirtiler kalacak bir doku var. Ama etrafında sizin korumanız gereken, o an yeteri kan gelmediği için fonksiyonunu göremeyen, yani şimdi hastanın kolu ve bacağı çalışmıyor. Kolu bacağının çalışmama nedeni o an o dokunun ölmesi değil aslında. Bu penumbra dediğimiz alan yaşayan doku.
Evet.
Yaşayacak kadar kan geliyor. Bu hayatını idame ettirecek kadar kan geliyor. Ancak dokunun fonksiyonunu devam ettirmesi için yeterli kan getiremiyor. Şimdi siz eğer bu damarı açacak bir tedavi yaparsanız, yani bu damarı açarsanız o alanı tekrar hayata döndürmüş oluyorsunuz.
Evet.
Zaten bizim inmenin tedavisi dediğimizde en önemli olayımız budur. Şimdi bu trombolitik tedavi dediğimiz, yani bizim Actilyse, yani ticari adıyla alteplaz tedavisi dünyada şu ana kadar tek onaylanmış tedavidir.
Alteplaz.
Bu tedaviyi uygulamak için tabii bazı şartlar var. Bu şartlarda hastanın en kısa zamanda acil servise ulaşmasıdır.
Ne kadar sürede uygulanması en etkin hale getiriyor tedaviyi?
Yani bunun dünyada birçok çalışması yapılmış.
Evet.
Çalışmalarda biliyorsunuz hani bizim ilkelerimiz önce zarar vermedir. Ve mümkün olduğu kadar da şimdi mutlak iyilik diye bir şey olmuyor bizde. Bu tedavinin tabii ki kanama riski elbette var. Ama siz İlk 4,5 saate kadar verdiğiniz zaman her zaman karın zarardan fazla olduğu gösterilmiş. Şimdi bu şu demek anlamına gelmemeli. Siz işte inme hastası, ya zaten 4,5 saatimiz var. Biz bu 4,5 saat içerisinde hastayı götürelim. Böyle bir şey yok. Şimdi şöyle anlatayım. İlk saatte hasta geldi. Yarım saat içerisinde acile ulaştı. Tomografiler çekildi, görüntülemeler yapıldı. Gereken kan tahlilleri var bu tedaviye vermemiz için. O sonuçlar çıktı. Birinci saatte siz bu tedaviyi verdiniz. Kar oranı bu olur. Zarar, muhtemel beklenen zarar bu. Gittikçe kar oranı düşer, saatler ilerledikçe zarar oranı artmaya başlar, ihtimali daha doğrusu. Kar oranı düşer, düşer, düşer ve bir noktada eşitlenir.
Eşitlenir.
Eşitlendiği anda önce zarar verme ilkesi devreye girdiği için bu artık tedavi kardan yani daha fazla zarar sağladığı için yapılmaz. Ve bu süre 4,5 saat.
4,5 saat.
Siz ne kadar erken getirirseniz zarar o kadar azken kar o kadar fazla.
Az oluyor. Yüksek oluyor. Evet.
O yüzden de en kısa zamanda hastanın acil servise gelmesi bu konuda çok önemli.
Çok önemli. Evet. Bir de atar damar tıkanıklıkları ile toplar damar tıkanıklıkları arasında farklar var. Bunlar nelerdir?
Şimdi atar damar tıkanıklıkları şöyle anlatayım size. Bir kan getiren damar tıkanıyor ve burada kan getiren damar tıkandığı için felçlik durumu ortaya çıkıyor. Toplar damar tıkanıklıklarında olay biraz daha farklı. Damar kanı getiriyor ama bu damar kanı götüremiyor. Götüremediği için de şöyle bir durum ortaya çıkıyor. O noktada kan gitmediği için kan göllenmeye başlıyor. Göllendiği için aslında bir çeşit beyin kanaması gelişiyor. Yalnız şimdi normal bir beyin kanamasında siz hiçbir zaman hastaya kan sulandırıcı vermezsiniz.
Evet.
Ama buradaki sebep toplar damarlardaki tıkanıklık olduğu için burada tamamen tersi bir uygulama olup kan sulandırıcılar başlıyoruz bir hastaya. Ve bu daha çok genç insanlarda görülüyor. Daha çok uyuşturucu kullanımı bahsettiğimiz aslında en çok bu toplar damar tıkanıklıkları riskini arttırıyor. Onun haricinde sigara kullanımı, 35 yaş üstünde hem sigara kullanıp hem doğum kontrol hapı kullanan bir insanda bunlar riski çok fazla arttırıyor. Buradaki hastanın klinik durumu
O çok önemli Serhan Bey, sözünüzü unutmayın ama 35 yaş üstü hamile olanlarda, değil mi?
35 yaş üstü oral kontraseptif doğum kontrol hapı.
Oral kontraseptif kullananlarla beraber sigara kullananlarda, değil mi?
Evet, evet.
Risk daha çok artıyor.
Çok daha fazla artıyor.
Evet.
O yüzden biz 35 yaş üstü sigara içenlerde başka bir doğum kontrol yöntemi kullanmaktayız.
Doğum kontrol yöntemine geçilmesi gerekmektedir.
Evet.
Evet.
Şimdi aslında bu trombolitik tedavide başka şeyler de anlatmayı düşünüyordum ben.
Evet, lütfen devam edelim.
Bu trombolitik tedavi mutlaka hastanede, kendi hastanemizde zaten uzun yıllardır uygulanmaktadır. Şimdi insanlarda şöyle bir algı oluşuyor. Hasta geliyor acile, biz anlatıyoruz bunun riskini. Şimdi Ortalama %30 hasta tam iyilik kavuşuyor bu Actilyse tedavisiyle. Yalnız %6 hastada kanama riski var. Biz bunun gereklerini anlatıyoruz. Bazı insanlarda bu konuda şöyle bir hani sanki ilk defa bizim üzerimize denenen bir tedaviymiş gibi. Sanki böyle yeni bir denek hani olur ya, öyle bir algı oluşuyor ama burada korkmanız gereken aslında, korkması gereken insanların bu tedaviyi yapmak değil, yaptıramamak.
Evet.
Hani kendi babam için en çok bundan korkuyorum. Yani buna Allah korusun öyle bir şey başına gelirse yaptıramamak çok büyük bir risk faktörü aslında.
Allah korusun.
Çünkü dünyada bunun daha farklı bir tedavisi yok maalesef. Ve bunun da ilk 4,5 saat içinde gelmesi durumunda bunlar uygulanıyor. Yalnız eğer 4,5 saati geçirmiş bir hasta, diyelim ki hasta geliyor, en son saat 3 gibi uyumuş, sabah 7 gibi bulunmuş, 7 gibi gelmiş, acile geliyor, işte filmleri çekiliyor, saat 8 oluyor. Şimdi burada iyi bir öykü hastadan alıyoruz. Bakıyorsunuz saate 5 saat geçmiş. Geçmiş olsun değil. Ne yapıyoruz bundan sonrasında? Burada artık bu tedavi değişmekte.
Evet.
Artık biz bir ilaçtan ziyade anjiyo yapıp o damardaki pıhtının mekanik olarak anjiyodan alınması gündeme geliyor. Burada da inme merkezi, şehrimiz için şehir hastanesi bu tedavi uygulamakta. O yüzden biz daha önceden uzun çabalar sonucunda üniversitedeki hocalarımızın da burada iyi bir algoritma oluşturuldu. Yani hasta 112 ile evinden alındığı anda algoritma taranıyor. Yapılması gereken şeyler, inme üniteleri ve inme merkezleri bu algoritmaya göre hareket ediyorlar. 5. saatte gelen bir hastada hemen bizim hastanemizde anjiyo ünitesi olmadığı için direkt şehir hastanesine sevki yapılıyor. Direkt şehir hastanesine gidiyor hasta ve orada gereken tedaviler yapılıyor. Aynı zamanda bu tedavinin, yani bizim alteplaz tedavisi dediğimiz trombolitik tedavinin uygulanamayacağı bazı hastalar var.
Evet.
Eğer yakın bir zamanda büyük bir cerrahi ameliyat geçirmişse, o ameliyata bağlı dokular tam iyileşmediği için kanama riskinden dolayı bu tedaviyi uygulayamayız.
Arttırdığı için.
Bu tedavi uygulanamadığı için direkt bu hastayı ikinci saatte bile olsa direkt inme merkezine gönderip anjiyo yapılabilir. Onun haricinde inme tedavisi verilmiş, yani biz trombotik tedavi uygulamışız. Bir saat geçmiş, 2 saat geçmiş, bekliyoruz ama hastada hiçbir düzelme görmüyoruz. Bu hastayı yine inme ünitesi, inme merkezine gönderebiliriz. Yani anjiyo ünitesine gönderebiliriz. Onun haricinde dediğim gibi 4,5 saati geçmişse ve bazen hani 6 saat diyoruz burada ama şimdi hasta saat 12'de uyumuş, sabahleyin saat 7.30'da uyanmış ve felç bir şekilde kalkıyor. Tam emin değiliz.
Uykusunda felç geçirmiş yani sevgili izleyiciler.
Evet. Yani tam olarak saat kaçta bilmek, tabii bunu bilmek imkansız.
Kaç saat geçtiğini bilmiyoruz. Evet.
O noktada biz bu hastayı da bir inme merkezine gönderip orada bir anjiyoyla en azından bir şans verilmesi açısından olabiliyor. Ama buradaki tabii kritik nokta hep Zarar vermeme ilkesi. Yani kar zarardan her zaman fazla olmak zorunda. Eğer bizim yaptığımız işlem zarar olarak daha fazla olacaksa kesinlikle hani o işlem yapılmaması tabii daha uygun olur.
Evet. Peki komodin tedavisi kullananlarda alteplaz kullanılıyor mu?
Kumadin tedavisinde aslında bunun kriterleri biraz teknik bir konuya girdiği için çok değinmek istememiştim ama şimdi burada inme merkezi ünitesi geldi hasta birinci saatte. Kan tahlilleri yapıldı demiştim. O kan tahlilleri zaten aslında en önemlisi bizim INR yani APTT ve PTZ'ye bakmamız.
Kanama pıhtılaşma zamanını gösteren testlere bakmak.
Yani evet, kumadin dediğimiz kan sulandırıcı ilacın uzattığı, yani aslında uzatmasını da istediğimiz şeyler. Şimdi bunun bir değeri var. Eğer PTZ 1.7'nin üzerindeyse bizim bu tedaviyi vermemiz kardan çok zarar getirdiği için vermiyoruz. Aynı zamanda bizim kan pulcuğu, hani platelet dediğimiz değer 100 binin altındaysa,
Tıkaçlara neden olan kan şekli grubu.
evet, çok düşük olduğu zaman hastalarda kanamaya meyil oluşturuyor. Ve 100 binin altındaysa bu hastalara vermek uygun olmuyor.
Evet.
Ve bunu iyi bir seçip, iyice düzenleyip bunun iyi bir ayrımı lazım. Her hastaya her tedavi uygun değil. Hani ben geldim, birinci saatte geldim, bu tedavi niye verilmedi diye bir şey olamaz. Çünkü her hastanın farklı bir tedavisi vardır.
Tabii bu da zaten uzmanlarımızın karar vereceği hem hastanın kliniğiyle, geçmiş hastalık öyküleriyle, kullandığı ilaçlarla, değil mi?
Evet.
Bunu uzman hekimlerimiz zaten kararı veriyorlar ve tedavisine başlıyorlar. Şöyle bir derleyip toparlayacak olursak aslında bahsettiğiniz o inme nedenleri içerisinde kişinin kendi yaşam şeklini sadece değiştirerek, değil mi?
Evet.
Basit önlemlerle, işte tansiyon hastasıysa tansiyon ilaçlarını düzenli kullanmasıyla, kilo vermesiyle, tuzlu gıdalardan uzak durmasıyla, alkolden uzak durmasıyla, işte zarar veren toksik maddeleri kullanmamasıyla, değil mi? Ya da işte bir kalp hastalığı varsa, ritim bozukluğu varsa onun için doktora başvurmasıyla birçok önlenebilir aslında alt sebebi var, değil mi?
Aslında en önemli sebebi, önlenebilir sebebi de sigara.
Evet, sigara.
Ama sigaraya ayrı bir parantez açmamız gerekiyor.
Sigarayı unuttum. Mutlaka.
Yani ben bazen şaka yollu hastalarıma söylüyorum. Eğer sigara içiyorsanız lütfen bir daha gelmeyin. Çünkü bir daha felç geçireceksiniz. Hani benim adımı kötü doktora çıkartmayın diye hani şaka yaptığım oluyor gerçekten. Çünkü insanlara anlatıyorsunuz, anlamıyor. Böyle bir kinayeyle, bir dokundurmayla acaba, hatta bazı hocalar gerçekten diyor bana gelme diyorlar. Yani hani hocalarımız.
Evet.
Çünkü sigara gerçekten hani bile bile hani felçlik gibi bir sebebi gibi oluyor açıkçası.
Birçok hastalığın da aslında, değil mi, etiyolojisinde ilk sıralarda olmasına rağmen ne yazık ki toplumda kullanımı da çok fazla.
Kesinlikle. Evet.
Ne diyelim, dileriz bu kötü alışkanlıktan bir an önce vazgeçerler.
Evet.
Sağlıklı yaşama doğru hızlıca güzel böyle günlere doğru koşarlar insanlarımız. Bu programların amaçları da o zaten. Şimdi başhekim yardımcısı olarak hastanemizde aynı zamanda aşı koordinatörü olarak görev almaktasınız. Covid aşıları nasıl gidiyor? Ne durumdayız?
Bu konuda topluma bir çağrımız var mı aşılanma konusunda?
Aşılarımız yani bundan 2 hafta kadar önce o yaş gruplarının hızlıca inmesiyle ciddi bir yoğunluk yaşadık.
Evet.
O dönemde biz gerçekten büyük arkadaşlara çabalar sarf ederekten o dönemi biraz da olsa o yoğunluğu azalttı. Tabii yoğunluğun azalmasını hiçbir zaman istemiyoruz. Yoğunluğun her zaman artarak, katlanarak devam etmesini istiyoruz. Bizim buradaki randevu sayımızı sürekli arttırdık zaten. Randevu sayılarımızı 6000'e kadar çıkarttık günlük randevu sayılarımızı. O dönemde ilk başlarda tabii yoğunluk fazlayken şu an biraz azalmakta. Gönül ister ki bütün herkes aşılarını yaptırsın, herkes bir an önce yapılsın ama aşılama hızımız azalmış olmakla beraber artık azalmıyor ve iyi bir seviyede gidiyoruz. Her gün bizim hastanemiz için 1200-1500 arasında aşılamamız devam etmekte. Yani burada biraz da çalışan insanların sanırım aşılamada gelmekte zorluk çekmekte ve bu konuda bakanlık ciddi çalışmalar yapıp insanların bulunduğu yerlerde aşılama yapılması hem bizi çok rahatlattı hem de insanları çok rahatlattı.
Bulunduğu yerde, değil mi?
O konuda, evet, o konuda kendilerine çok teşekkür ederiz.
Evet.
İyi gidiyoruz Mersin konusunda. 1 milyonu geçtik zaten geçen hafta. 1 milyon 100 binde geçtik.
Evet.
Bakanlık sitesinden takip ediyoruz. İyi gidiyor.
Evet, buradan beraber çağrıda bulunalım. 18 yaş üstü tüm vatandaşlarımız mutlaka aşılarını olsunlar. Bizim hastanemize de başvurduklarında çok rahat koşullarda aşılarını yaptırabilirler.
Evet.
Gece 12'ye kadar aşı polikliniklerimiz açık sevgili halkımız.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bizi kırmadınız, misafirimiz oldunuz. Çok önemli bir hastalıkla ilgili önemli bilgiler verdiniz. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli dostlarımız, gelecek hafta farklı bir konu ve uzman arkadaşımızla sizlerle birlikte olacağız. O zamana kadar sağlıkla kalın, bizimle kalın, hoşça kalın.